Yarın şahitlerin görüntülü olarak ifadesini alacağım. Sonra bilirkişiden bu senin incelenen inşaatın bir örneği gelecek. Ondan sonra raporu hazırlarken senin ifaden gerekebilir. Duruma göre bakarız. İfadeni düzenleriz. Yalnız savcılığa beraber gitmemiz gerekiyor. Kadir, sana diyorum oğlum.
Abi ne diyordun?
Yok yok Kadir bizimle değil, başka bir dünyada. Pembe bulutların üstünde.
Kuzey abi, Deniz madem bu kadar yetenekli niye bunu ticarete dökmüyor? İyi para kazanırsın biliyor musun?
Yok, ben anlamam o işlerden. Köydeyken çeyiz hazırlardım. Onu da bir abi satardı o kadar.
Ben yardım ederim sana. Hemen internetten bir hesap açarız. Sonra bir iki de reklam veririz. Alır yürür gider satışlar.
Ay vallahi doğru söylüyorum. Bizim Kayseri'de bir arkadaş vardı. Eşyaları böyle sattı yaptı el işlerini. Çok iyi para kazandı. Bence iyi fikir.
Ne dersin Deniz? Başlayalım mı?
Bana ne bakıyorsun?
Şey, hani...
İzin istiyor herhalde. Verdi gitti. Hadi gel başlayalım.
Kardeşimi okutacağım demiyor muydun ha? İşte sana fırsat.
Hadi Deniz kızı, hadi. Aa, butiğin ismi Deniz Kızı olsun.
Sen bırak ablam, ben hallederim.
Yok canım, estağfurullah. Çalışanımız iş kuruyor sonuçta. Sofrayı toplamak bize düşer.
Kuzey, Deniz'e ben ısrar ettim. Sen de bir şey söylemedin.
Ya neyse ne abla. Neyse ne ya.
Ayol bu Kadir kıza vuruldu mu ha? Aşık mı oldu yoksa?
Ben nereden bileyim ya?
Ya ağzından bir melek çıkıyor, bir de deniz kızı çıkıyor. Ay gözlerini böyle ayırmıyor kızdan. Gerçi Deniz'in o taraklarda bezi yok.
Nereden biliyorsun?
Ay yok yok ben bilmez miyim ya? Kız mesafeli, ay terbiyeli kız. Onun derdi kardeşi. Üç kuruş para kazanıp kardeşini okutmak istiyor.
Belli belli. Bak Kadir'le kikirdemelerinden belli tek derdin kardeşi olduğu.
Ay ablam, üçüncü mü oldun sen? Bahar sınava girmişti, bütün kasabada üçüncü olmuş.
Allah sana güzel yazılar yazsın Bahar'ım. Sen korkma tamam mı? Ben sana yollayacağım test kitaplarını.
Gördün mü? Kardeşiyle konuşuyormuş. Hemen yapıştırdın değil mi? Kadir'le kikir diyor diye.
Neyse tamam hadi topla, topla sofrayı.
Nerede Deniz? Şu hesabı açalım da satışlara başlasın.
Açmak lazım. Açmak lazım tabii.
Diktiğin elbiseyi en güzel sen taşırsın. Vallahi üzerinde görseler bütün kadınlar saldırır satın almak için. E tabii herkese yakışmaz sana yakıştığı gibi ama neyse.
Yok, istemem ben. Öyle herkes fotoğrafımı görecek falan yok, olmaz.
Ya Deniz poz ver hadi ya. Sana o kadar yakışmış ki elbise. Fotoğrafı koymayalım şu sayfaya. Hem bakarsın meşhur olursun ha. Harika bir fiziğin var. Çok güzelsin. Mankenlerden bir eksiğin yok. Hatta bak.
Yok. Ben istemem öyle manken falan öyle şeyler. Ben çalışayım, para kazanayım, kardeşimi okutayım. Derdim bu.
Peki tamam biz de böyle çekeriz o zaman.
Yok. İstemem, utanırım ben, yapma.
Ya bir şey olmaz, utanmana gerek yok. Hadi çekelim şunu ya.
Çekme bak lütfen, istemiyorum, utanıyorum. Utanırım ben, yapma.
Ya utanmana gerek yok.
Lütfen. Çekme lütfen.
İstemiyorum diyor. Niye zorluyorsun?
Abi yok, zorlamak değil.
Ne oluyor?
Niye çekiyorsun peki?
Tamam. O zaman biz de askı asıp böyle çekelim, değil mi? Öyle yapalım.
Ablam, sen Kadir'e niye kızdın öyle?
Ne?
E şaşırdım işte. Sen söyledin ya zorlama kızı diye.
Ee?
Rahatsız mı oldun dedim acaba. E, Kadir'in kıza ilgisi malum.
Ne diyorsun abla sen? Ha? Bana ne ya Kadir'in kıza olan ilgisinden? Ne ima etmeye çalışıyorsun sen? Benim kıza ilgim olduğunu falan mı? Ha?
Tamam Kuzey ya. Ay sana da bir şey söylenmiyor ha.
Neyi söyleme o zaman. Söyleme.
Konuş. Kaç para istiyorsun söyle. Yeter ki bir daha karşıma çıkma.
Kuzey deme öyle. Ben senden para falan istemiyorum. Bak sen beni yanlış anladın. Ben senin kartından harcama falan yapmadım. Bütün harcamaları annem yapmış. Parayı da ben istemedim.
Yalan söyleme. Yalan söyleme. Senin tek derdin para.
Derdim para değil. Ben buraya Alper'den kaçmak için geldim. Öldüreceğim o adamı dedi. Seni uyarmak için geldim.
Öyle mi? O yüzden mi annemle ablamı kandırıp eve sızdın? He? O yüzden mi girdin bu eve?
Yok öyle bir şey Kuzey. Ben nereden bileyim senin annenin ablanı? Bu evi nereden bileyim de bulup geleyim? Tesadüf oldu işte. Yemin ederim ben kötü bir şey yapmadım.
Ya sen kendini niye Deniz olarak tanıttın? He? Amacın neydi senin?
Şey, Alper beni polise şikayet etmiş. Bahar arayıp abla adını kimseye söyleme dedi. Ben de hastanede yatarken polisler ifade almaya gelince korktum. Sonra da kendi adımı söylemeye hiç fırsatım olmadı.
Abla,
Efendim canım?
benim o kıza ilgim falan yok. Tamam mı?